أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا بني يذهبوا فتحسسوا من يوسف وأخيه ولا تيأسوا من روح الله إنه لا ييأس من روح الله إلا القوم الكافرون. فلما دخلوا عليه قالوا يا أيها العزيز مسنا وأهلنا الضر وجئنا ببضاعة مزجاة فأوف لنا الكيل وتصدق علينا إن الله يجزي المتصدقين. قال هل علمتم ما فعلتم بيوسف وأخيه إذ أنتم جاهلون؟ قالوا أئنك لأنت يوسف؟ قال أنا يوسف وهذا أخي قد من الله علينا إنه من يتقي ويصبر إنه من يتق ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين. قالوا تالله لقد آثرك الله علينا وإن كنا لخاطئين. قال لا تثرب عليكم اليوم ويغفر الله لكم وهو أرحم الراحمين. اذهبوا بقميص هذا فألقه على وجه أبي يأت بصيرا وأتوني بأهلكم أجمعين. ولما فصلت العير قال أبوهم إني لأجد ريح يوسف لولا أن تفندوني. قالوا تالله إنك لفي ضلالك القديم. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ya beni, ey oğullarım, izhebu gidin, fetehassesu bir haber getirin. Min Yusuf'e, Yusuf ile ve ahihi kardeşinden. Ve la teyesu ümit kesmeyin min ravhi rahmetinden, Allah'ın rahmetinden. İnnehu çünkü o la yeyesu ümit kesmez min ravhin rahmetinden, Allah'ın rahmetinden. İlla başkası el kavmu topluluğundan kafirin. Ey oğullarım, gidin de Yusuf ile kardeşinden bir haber getirin. Ve Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyin. Çünkü o kafirler topluluğundan başkası Allah'ın rahmetinden ümit kesmez.
Felemma böylece dehalu girdiklerinde aleyhi onun huzuruna kalu dediler ki ya eyyuhel aziz, ey aziz, ey aziz, mesenna bize ve ehlena ailemize durru şiddetli bir darlık dokundu. Ve ci'na geldik bi bidaatin sermaye ile müzcatin pek değeri olmayan. Feevfi yine tamam ver lena bize keyle ölçek ve tasaddaka tasaddukta tasadduk et aleyna bize inne çünkü Allah Allah yeczi mükafatlandırır el mutasaddikin sadaka verenleri mükafatlandırır. Böylece onun huzuruna girdiklerinde dediler ki ey aziz, bize ve ailemize şiddetli bir darlık dokundu. Pek değeri olmayan bir sermaye ile geldik. Bize yine tam ölçek ver ve ayrıca bize tasadduk et, tasadduk da et. Çünkü Allah sadaka verenleri mükafatlandırır. Kale dedi ki hel alimtum biliyor musunuz ma neler fealtum yaptığınızı Yusuf'u Yusuf'a ve ahihi kardeşine iz iken entum sizler cahilun cahiller iken dedi ki sizler cahiller iken Yusuf'a ve kardeşine neler yaptığını biliyor musunuz? Neler yaptığınızı biliyor musunuz? Kalu dediler e inneke gerçekten sensin öyle. Le ente sen misin Yusuf'e Yusuf musun? Kale dedi ki ene ben Yusuf'u Yusuf'um. Ve hâzâ bu da ehi kardeşimdir. Kad doğrusu menne lütufta bulundu Allahu Allah aleyna bize. İnnehu gerçek şu ki men kim yettaki sakınır ve yasbir sabrederse fe inne şüphesiz Allahu Allah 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 la yudi'u zayi etmez ecren mükafatlarını el muhsinine muhsinlerin. Dediler ki sen gerçekten Yusuf musun? Sensin öyle mi? Dedi ki ben Yusuf'um, bu da kardeşimdir. <clears throat> Bakın 90. ayette. Dediler ki sen gerçekten Yusuf musun sen? Öyle mi dedi? Dedi ki ben Yusuf'um, bu da kardeşimdir. Doğrusu Allah bize lütufta bulundu. Gerçek şu ki kim sakınır ve sabrederse şüphesiz Allah muhsinlerin mükafatlarını zayi etmez. Kalu dediler ki tallahi Allah'a andolsun ki lekad gerçekten âthâreke seni kılmıştır Allahu Allah aleyha aleyna bize bizden üstün ve in kunna doğrusu biz lehâti'in hata işlemiştik.
Dediler ki Allah'a hamdolsun ki Allah seni gerçekten bizden üstün kılmıştır ve doğrusu biz hata işlemiştik. Böylece Yusuf kuyuya atıldığı zaman kendisine vahyedilmiş olan kardeşlerinin yaptıklarını bir gün onlara kendileri farkına varmadan mutlaka haber vereceksin mealindeki 15 ayetin haber verdiği haber gerçekleşmiş oldu. Kardeşleri kusurlarını itiraf edip özür dilediler. O da onları bağışladığını bildirdi. İnsanların kıskanması Allah'ın bir kimse için takdir etmiş olduğu nimeti engelleyemez. Kale dedi ki la tesrib, kınama yoktur aleykum size karşı. El yevme bugün yagfiru mağfiret buyursun Allahu Allah lekum size, lekum size ve huve o erhame merhamet edenlerin erhamer rahimin merhamet edenlerin en merhametlisidir. Dedi ki bugün size karşı kınama yoktur. Allah size mağfiret buyursun ve o merhamet edenlerin en merhametlisidir. İzhebu götürün de bi kamisi gömleğimi hâzâ şu gömleğimi feelku onu sürün. Onu sürün ala vecihi yüzüne ebi babamın. Yeti hemen başlayacaktır basiren görmeye. Ve etuni bana getirin bi ehlikum ailenizi de ecmaîn bütün. Şu gömleğimi götürün de onu babamın yüzüne sürün hemen görmeye başlayacaktır. Bütün ailenizi de bana getirin. Bizim buralarda baba askere gider ve gurbete gider, çocuk hastalanır. Hastalığın adı da ebileşmiş, ebilemiş derler, manasını bilmezler. Yani babası özlemiş de hastalanmış anlamında kullanılıyor. Biz buradan anlıyoruz ki Yakup Aleyhisselam'ın oğlunu özleyerek gözleri kör olmuş. Doktorlar da üzüntünün insan vücudu üzerindeki etkisi olduğunu söylüyorlar. İşte kör olmuş bir gözün üzerine özlediği insanın bir eşyası koyulduğu zaman gözü açılıyor. وَلَمَّا ne zaman ki fasalet ayrılınca el ayru kafile kâle dedi ki ebuhum babaları inni muhakkak ki ben beni le ecidu alıyorum riha kokusunu Yusuf'e Yusuf'un lev eğer la tufenniduni bunamış saymıyorsanız.
Bunamış saymıyorsanız. Ve ne zaman ki kafile ayrılınca babaları dedi ki eğer beni kınamış, bunamış saymıyorsanız Yusuf'un kokusunu alıyorum. Kalu dediler tallahi Allah'a andolsun ki inneke şüphesiz ki sen lefi hala içindesin dalalike yanlışlığın kadim eski yanlışlığın içindesin. Dediler ki Allah'a hamdolsun ki şüphesiz sen hala eski yanlışlığın içindesin. Hazreti Yusuf'un gömleğini getirmekte olan kafile Mısır'dan ayrılıp Hazreti Yakup'un ülkesi olan Kenan iline doğru yola çıkınca beri tarafta bulunan Yakup kendisine getirilmekte olan gömleğin kokusunu uzaktan hissederek birkaç gün sonra alacağı müjdenin büyük sevincine yavaş yavaş hazırlanmış oldu. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiyi ve ala alihi ve ashabihi ecma'in ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.